İstanbul'da, Marmara'da, Silivri'de beş nokta sekizlik deprem olduğu zaman bu Marmara'daki riski anlatan bir programa konuk oldum. Program sunucusu program içinde bana ısrarla Türkiye'deki risk olan bölgeleri sordu. Ve ben de burada özetle tırnak içinde alıntıyla yapacak şekilde Türkiye'de Erzincan'ın doğusunda Erzincan'la Varto arasındaki fay hattı, Yedisu fayı riskli bir bölge. Kuzey Anadolu fayı bin dokuz yüz otuz dokuzda kırılıp boydan boya batıya doğru kırılmasına karşılık doksan dokuz doksan ikide de bir kez kırıldı. Ondan sonra bu fayın doğusunda kalan kesim bin sekiz yüz seksen dörtten beri kırılmamış bir sismik boşluktu. Bunun Karlıova'nın doğusundaki Varto bin dokuz yüz altmış üçte, e, kırılmıştı. Bunlara verev gelen, Kuzey Anadolu fayına verev gelen Doğu Anadolu fayının başlangıcı Karlıova, Bingöl fayı da bin dokuz yüz yetmiş birde kırılmıştı. Şekil birde bu bölgedeki Karlıova noktasındaki faylar ve bu fayların oluşturduğu, faylarda oluşan son yıllardaki deprem çözümlerine baktığım zaman Erzincan ile Karlıova'sında bir dizi beş üstünde e, yanaltımlı depremlerin olduğunu görüyoruz. Keza bu depremde e, Yedisu'dan doğuya doğru, Karlıova'dan batıya doğru olan bir noktada, Karlıova'dan on yedi kilometre ötede olan bir deprem. E, bu, bu da ikinci haritada e, fay çözümüyle birlikte görülmekte. Bu boyutuyla görüldüğü zaman Karlıova'dan Erzincan'a kadar uzanan bölge sismik boşluk diye tabir edilen e, kırılmamış enerji yüklü bir fay olarak görülmektedir. Diğer taraftan diğer söylediğim nokta ise Sivrice'deki riski bahsetmiştim. Bu da Hazar Gölü'nün iki yanındaki e, yan atımlı faylar aktif olduğunu ve bunların Palu'dan Pötürge'ye kadar uzanan, Çelikhan'a kadar uzanan bir sistem olduğunu ve bin sekiz yüz yetmiş beş ve bin sekiz yüz yetmiş dörtte kırıldığını, risk taşıdığını vurgulamıştım. Üçüncü bölgede Akhisar'daki deprem fırtınası başından beri buradaki fayların iki sistemde kırılırsa önemli depremler oluşturacağını vurgulamıştım. Bu boyutuyla bakıldığı zaman bu programdan sonra İki, hem Akhisar'da hem de Sivrice deprem olunca iki deprem bildirmişti. Aslında orada üç tane deprem söylemiştim. Dün de olan üçüncü noktadaki depremdi. Yani bir dördüncü nokta saymadım. Sadece bu üç noktayı saymıştım. Peki dün olan olaya baktığımız zaman nasıl yorumlarız diye sorarsanız, üçüncü haritaya baktığımızda bu haritada Erzincan'dan Karlıova'ya doğru uzanan fay hattını görmekteyiz. Burada sarı çizgiyle gösterilen kesim fayın yüzeydeki yarık izini takip edilen kesimdir. Bu depremde de artçılar ve ana deprem bu fay üzerinde olmuştur. Buradan doğuya doğru gittiğinde Varto depreminin olduğu kesimi fayları görmekteyiz. Güneybatıya doğru inen kesim ise Bingöl fayıdır. Dolayısıyla bu fay bin dokuz yüz yetmiş birde Bingöl kırıldı. bin dokuz yüz altmış altıda Varto kırıldı. bin dokuz yüz doksan ikide Erzincan kırıldı. Bunlar arasında kırılmayan bu sistem içindeki kesim Yedisu fayıydı. Burada görüldüğü gibi Karlıova ile Yedisu arasındaki kesim e, risk taşıyan bir bölge. Yedisu'da e, daha sonra Erzincan'a doğru uzanan ikinci bir kesim var. Yani Erzincan'dan aslında son yüzyılda ikinci haritada gördüğünüz gibi e, ve birinci haritada da burada bir dizi beşin üzerinde depremler bu fayı tamamen doldurmuş durumda. Buradan çıkan sonuç nedir diye sorarsanız beş nokta dokuzluk bir deprem. Bu fay üzerinde bir yırtılmanın olduğunu, diğer beşlik depremlerde bu faydaki stres biriktiren, gerilmiş bir e, yay gibi gerilmiş olan kesim üzerinde yırtılmaları tetikleyecek bir potansiyeli göstermektedir. Ve bu fayın da uzunluğu ve derinliği göz önüne aldığı zaman e, yedi büyüklüğünde bir deprem potansiyeli sahiptir. E, bu beş onda dokuzluk depremin riski nedir diye sorarsak, bu beş on dokuzluk batıya doğru ilerleyen, Yedisu'ya doğru ilerleyen bir yapı gösteriyor. beş onda dokuzun olduğu noktada şiddet altı nokta sekiz altı nokta dokuzdur. O noktadaki hemen kısa bir süre sonra aşağıya doğru düşmektedir. Stres, e, deprem şiddetinin azalımını söylediğimiz noktadadır. Bu boyutuyla burada gelecekte yedilik bir deprem potansiyeli söz konusudur. Diğer taraftan ise e, Sivrice'deki depremi e, işaret ettikten sonra Sivrice'de deprem olmuştur.
Ama Sivrice depreminin depreminin mekanizmasını daha evvel Süper Haber'de analiz ettiğim gibi Doğan yolda e, bir buçuk metre atım varken gerek Hazar Gölü'nde gerekse Pütürge masifinde, Pütürge kesiminde atımın düştüğü bu boyutla hem Pütürge tarafında hem Hazar tarafında e, tamamlayıcı depremlerle bu atım tamamlanabilir vurgulamıştım ve Pötürge'de atım çok düşük olduğu için fayın iki ucuna doğru stres yarattığını ve bu beş onda üçlük, beşlik depremler bu e, hareket edemeyen fayın etrafındaki blokta ters faylar ve diğer fayları yaratmasıyla oluşmuştur. Özet olarak söylersek bu sistem Arap plakasının Anadolu'yu sıkıştırmasıyla Karlıova'dan kuzeybatıya doğru El, Kuzey Anadolu fayı giderken e, keza aynı şekilde Varto'dan e, Karlıova'dan Varto'ya doğru giden ikinci bir kol vardır. Diğer taraftan e, Bingöl fayı e, güneye doğru gelerek buradan da Doğu Anadolu fayı olarak e, Palu'dan Çelikhan'a kadar uzanmaktadır. Çelikhan'dan da Gölbaşı'na doğru uzanan bir sistem yaratmaktadır. Bu boyutuyla e, Kuzey Anadolu fayındaki tüm sistem enerjisini boşaltmış, bu önümüzdeki kırılmayla, gelecek dönemde kırılmayla boşaltacak olmasına karşılık Doğu Anadolu fayında e, Palu kesimi ve e, Çelikhan kesimi ve Gölbaşı kesimleri potansiyel gelecekteki kırılmaları temsil etmektedir. Çelikhan fayı kırılırken e, Pütürge fayı da kırılabilir veya Pütürge fayı daha önce söylediğim gibi altı büyüklüğünden geçen e, tamamlayıcı depremlerle tamamlanabilir enerjisini. Ondan sonra Çelikhan gelecektir. yedi yüz seksen dörtten beri fayın kırılmadığını söylediğim Erzincan Tanyeri ile Karlıova arasındaki fay hattı esas olarak tek bir fay hattı gibi gözükse de e, yedi suda bir kesiklik yaratıyor. Bunlar iki ayrı fay konumunda gibi gözüküyor. Bu bunun yedi suyla Karlıova arasındaki olan kesiminde bir e, yırtılma söz konusu, haritada gördüğümüz gibi. Bundan sonra da bir tane daha Pötürge'de altı üzerinde bir deprem olabilir. Çünkü atım yetersiz olduğu için bu atımın tamamlaması söz konusudur. Bu ya Pütürge fayı kendi başına bunu kıracaktır veyahut da e, Çelikhan fayıyla birlikte kırılacaktır. Doğu Anadolu'daki sistem Kuzey Anadolu fayıyla, Doğu Anadolu fayıyla e, bu şekilde açıklanabilmektedir. Şekil bir, Görüldüğü gibi kırmızı çizgilerle belirttiğim faylar Varto fayı doğuda, Yedisu fayı Erzincan'la Karlıova arasında, Bingöl fayı ve Palu, Sivrice, Çelikhan fay hattını görüyorsunuz. Pütürge fay hattını görüyorsunuz. Ve fayın çözümü yan atımlı bir faydır. Şekil ikide son yıllarda bu bölgede oluşan depremlerin çözümünü görmekteyiz. Genellikle yan atımlı depremler olarak karşımıza çıkmaktadır. Doğu Anadolu fayı sağ yönlü, sol yönlü, Kuzey Anadolu fayı yönü sağ yönlüdür. Burada bizim ilgimizi çeken konu e, Erzincan Ovası ile Karlıova arasındaki oluşan beş üstündeki depremlerin dizilimi Yedisu fayı üzerinde stresin aktif olduğunu göstermektedir. Diğeri de keza Palu'dan Pütürge sonuna kadar giden e, bir hattı ortaya koymaktadır. Bu haritada sarı hat Karlıova'dan Yedisu'ya doğru uzanan e, yüzey kırığının aktif fayın kırılması beklediğimiz kırığın üzerinde oluşan arçların dizilimini görmekteyiz. Bu haritada Bingöl fayı, Kığı fayı, bunları kesen bunlar üzerindeki Yedisu fayı ve doğudaki ise Varto fayını görmekteyiz. Burada sarı çizginin uzanımı, Yedisu'ya doğru uzanımı büyüklüğünü mukayese etmeniz açısından ilginçtir ve gördüğümüz sarı noktalarda artçıların dizilimidir. Bu artçılar batıya doğru ilerleyecektir. Daha da Yedisu'ya doğru ulaşacak. Bu haritada da Yedisu fayının Erzincan'a kadar ulaşımını görmekteyiz ve diğer taraftan Varto ve Bitlis faylarında, pardon, Bingöl faylarında e, görmekteyiz ve bu faylar içinde sarı hat ve onun üzerindeki yüzey kırıkların üzerinde oluşan depremi